Selamun aleyküm diyeceğim. Lan bu ne? Masallah. Gökhan bak şimdi. Video nasıl yüklenir söyleyeyim mi? YouTube'a giriyorsun. Bak. YouTube var ya, giriyorsun YouTube'a. Bakın. Gökhan bak, en altta artı var yuvarlağın içinde. Ona bas. Video yükle diyor. Gökhan ona bas. Sonra burada istediğin videoyu seç. Tamam mı? Ben şunu yükleyeyim hemen. Vay, sesi fazlaymış. Neyse. İşte buna bas işte. Sonra buna ne yazayım? Video hatırlamıyorum. Salla. Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. Tamam. Tamam, buradan işte tüm yorumlara izin verdi aşağıdan. Sonra kesiyor. Ona bas. Hayır çocuklara özel de video yükle. Bu kadar Gökhan. Selim mi? Tamam Gökhan, yaparsın.